Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte müthiş bir zayıflama kürü yapıyoruz. Çok hızlı şekilde zayıflamanıza yardımcı olacak olan, bağırsaklarınızı çalıştıran ve metabolizmayı adeta ateşleyen bu kürü mutlaka dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Çünkü bana sayısız mesaj geliyor. Hızlı şekilde kilo vermek istiyorum, bir motive olmak istiyorum diyen sayısız arkadaş var. Bakın öncelikle bu kürümüzü yapan arkadaşların birçoğundan çok olumlu sonuçlar aldım. Kendim de denedim arkadaşlar. Bir haftada yaklaşık 2 kilo, 3 kiloya varan kilo veriminiz söz konusu olabilir. Bu kürü düzenli kullanırsanız gerçekten de faydasını göreceksiniz. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi bu zayıflama kürümüzde özellikle maydanoz ön planda arkadaşlar ve limon. Maydanoz ve limonun hem karaciğeri temizleme özelliği var arkadaşlar. Karaciğer yağlanması sorunu olanlar maalesef kilo veremiyorlar. Kilo vermeyi bırakın, daha da kilo alıyorlar. Sabahları uyandıklarında o halsiz, o yorgun, o bitkin, yataktan kalkmak istemeyen insanlar inanın bana bir hafta bu kürü kullandıklarında sayısız fayda elde ediyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar maydanoz içeriğinde bulunan inanılmaz mucizevi bileşikler sayesinde bizim metabolizmamızı hızlandırırken karaciğer yağımızı temizliyor. Karaciğerimizde biliyorsunuz yağlanmanın adı trigliserit birikimi. Karaciğerde bu sorunların giderilmesi maydanoz ve limonla mümkün. Peki zencefili biliyorsunuz zaten birçok kürümüzde kullandık. Toz zencefil olarak kullandık, taze olarak kullandık. Ama bu konuda artık beni takip edenler benim fikrimi biliyorlar. Ben her zaman taze zencefilden yanayım arkadaşlar. Ama bunu artık bulabiliyorsunuz. Zaten hiç sorun olmuyor. Bakın şok marketlerde, BİM marketlerde, yani her köşe başında olan marketlerde bunu bulabiliyorsunuz. En güzeli taze zencefil alın arkadaşlar, dolabınıza koyun, aylarca duruyor, hiçbir şey olmuyor, bozulmuyor. Böyle ceviz büyüklüğünde bir zencefil kullanacağız. Bir de salatalığımız var. Salatalık arkadaşlar %85'i su olan bir sebze. Hem güzel bir tat vermesi, güzel bir koku vermesi maksadıyla hem de içeriğinin çoğunun su olmasından dolayı bu detoksumuzda hiç korkmadan salatalığımızı kullanabiliyoruz. Şimdi zencefilimi güzelce doğruyorum. Kabuğunu soydum ve güzelce doğruyorum. Eğer elinizde toz zencefil varsa burada bir çay kaşığı dolu dolu zencefil, toz zencefil kullanabilirsiniz. Limonumuzu güzelce yıkadım. Kabuğunu hiç soymuyorum arkadaşlar.
Çünkü bize hani derler ya, asıl vitamini kabuğunda, hakikaten limonun kabuğu inanılmaz güzel vitamin deposu bir bölümü arkadaşlar limonun. O sebeple kesinlikle atmıyoruz. Biz bu detoksumuzda, bu metabolizma hızlandıran müthiş kürümüzde limonumuzun kabuğunu da kullanacağız. Çekirdekleri de atın, hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Zaten bunlar su haline gelecek birazdan, püre haline gelecek. Daha sonra iyice çekeceğiz bunu ve su haline gelecek. Bu şekilde. Ondan sonra hemen salatalığımı doğrayacağım ve blenderımdan güzel bir şekilde bunları geçireceğim arkadaşlar. Size şunu söylemek istiyorum. Bütün kalbimle söylüyorum. Şimdiye kadar yaptığım kürler arasında en müthiş lezzete sahip olan bu kür arkadaşlar. Kesinlikle deneyin, kesinlikle. Şimdi burada bir detayı söylemeden edemeyeceğim. Hamileler ve hamilelik şüphesi olan arkadaşlarımız bu kürü yapmıyor arkadaşlar. Çünkü maydanoz var. Maydanozun ödem söktürme özelliği olduğu gibi vücudumuzda kist, miyom, rahim içerisinde bulunan bir takım maddeleri de sökme özelliği var. Bu sebeple hamile olanlar ya da hamilelik şüphesi taşıyan arkadaşlarım kesinlikle bu kürü yapmıyorlar arkadaşlar. Bir de bu kürün en büyük faydalarından bir tanesi polikistik over sendromu yaşayan, sıkıntısı yaşayan, 12, 13, 15 yaşlara kadar düşen bu rahatsızlığın gerçekten tedavi ediyor arkadaşlar. Hanım kardeşlerim bu kürden bu noktada faydalanabilirler. İdrar yolları enfeksiyonundan tutun da dediğim gibi o kistler, miyomlar hepsini ama hepsini temizliyor arkadaşlarım. Çok fayda göreceksiniz. Bana dua edeceksiniz. Bu kürü düzenli yapın. Bu kürümüzü 15 gün yapıyoruz. Bakın 15 günden fazla bu kürlere devam etmiyoruz. Böbreklerimizi dinlendiriyoruz. Metabolizmamızı artık düzene ve dengeye oturtmuş oluyoruz. Bu şekilde 15 gün devam ediyoruz. Bu gün boyu içilecek olan bir kür arkadaşlar. Evet, bakın maydanoz, limon, zencefil, salatalık, bir güzel hepsini robotumuzdan geçirdim ve püre haline getirdim. Yaklaşık yarım litre kadar içme suyu ilave ediyorum. Soğuk su kullanıyoruz burada. Oda ısısında bir su kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu kıvamda güzel, mis gibi yemyeşil, sağlıklı, güzel bir detoks oluşturduk. Bakın böyle bir kıvamı var. İçimi inanılmaz güzel. Anlatamıyorum arkadaşlar. Bu kür mutlaka yapmalısınız. Size gerçekten çok güzel kilo verdirdiğini göreceksiniz. Tabii bunları yaparken arkadaşlar lütfen yeme içmemize de dikkat edelim. Bakın sadece bunu içerek kilo veremeyiz. Hiç kimse bunu iddia edemez.
Bunu içiyoruz, yürüyüşümüzü yapıyoruz. Ondan sonra yiyip içtiklerimize dikkat ediyoruz. Ekmek, şeker, hamur işi, makarna, pilav, bütün bunları bırakıyoruz. Akşam 8'den sonra hiçbir şekilde yemek yemiyoruz arkadaşlar. Öğünler arası en az 5 saat olmasına dikkat ediyoruz. Eğer böyle yaparsak inanın bana kilo verirsiniz. Günlük en az 2,5-3 litre suyumuzu da içiyoruz. Bakın bu püf noktalara dikkat eden herkes sağlıklı bir şekilde müthiş kilo verebilir. Kilo veremiyoruz diye bir şey yok arkadaşlar. Bir takım hususlara dikkat etmiyoruz maalesef. O sebeple kilo veremiyoruz. Kafanıza takılan her türlü soruları, bana destek olmak için görüşlerinizi, önerilerinizi bana çekinmeden sorabilirsiniz. Videonun altında yorumlara bırakabilirsiniz. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Her şeyi çekinmeden sorabilirsiniz dediğim gibi. Lütfen konuşalım. Daha iyi nasıl olabilir? Bunları da tartışalım. Her türlü görüşünüzü açığım arkadaşlar. Ama lütfen yeme içmemize dikkat edelim. Akşam 8'den sonra yemeyelim. Öğünler arası 5 saat olmasına dikkat edelim. Evet, bu kürümüzü de nasıl kullanacağız derseniz bu şekilde yapın ve akşama kadar gelip gidip için arkadaşlar. Fayda görmeniz dileklerimle Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. İçten yorumlarınızı videonun altında bekliyorum. İnşallah fayda görürsünüz. Kanalımda bulunan diğer sağlık, güzellik ve bakım videolarına da göz atmak isterseniz lütfen kanalımda ilgili video başlıklarına gidebilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Sizleri de bizlerle birlikte görmekten büyük mutluluk duyacağımı söylemek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Güzelliklerle kalın.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize kalpten teşekkür ediyorum. YouTube sayfamız artık 40.000 kişiye ulaştı. Çok kısa bir sürede 40.000 kişilik kocaman bir aile olduk. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizle çok güzel bağlar oluşturduk. Güzel günler geçiriyoruz. Bunu izleyen ve hala YouTube kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa sizi de bekliyoruz. Lütfen gecikmeyin. YouTube arama çubuğunda Seher Akgül yazarak kanalıma kolayca ulaşabilir. Abone olup bildirim zilini açarak yeni yüklenen videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bu yolculukta beni yalnız bırakmadığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Kalplerinizden öpüyorum.